Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalabık. Bugün sizlere bilgisayarınızın performansını test edebileceğiniz bir program göstereceğim. Bunun için internet tarayıcınızda arama kısmına passmark yazmanız yeterli. Karşınıza çıkan sonuçlarda doğrudan kendi resmi sitesine giriş yapıyorsunuz. Bununla birlikte bakın şu alt kısımda Performans Test diye bir yazılım var. Bunu doğrudan indirebiliyorsunuz. Tıkladığınız zaman bakın şurada ücretsiz deneme sürümü var. Bu zaten yeterli oluyor. Windows sürümü için buradan işletim sisteminize göre seçiminizi yapıyorsunuz. Şurada zaten indirme seçeneği var. Buna tıkladığınız zaman program inmeye başlıyor. Program indikten sonra indirdiğiniz klasörü açıyorsunuz. Normal kurulum yapıyorsunuz. Dil seçeneklerinde İngilizce var kullanabileceğimiz, Türkçe seçenek yok. Şu şekilde seçerek kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Ben daha önce kurduğum için tekrar aynı dosyaları değiştireyim mi diye soruyor. Siz de onu sormayacak. Bu şekilde kurulumu tamamlıyorsunuz. Evet, kurulum tamamlandı. Doğrudan şu seçeneği işaretleyerek zaten böyle geliyor. Finish dediğiniz zaman program kendisini açacak. Evet, program açıldı. otuz günlük bir kullanım süresi veriyor bize deneme sürümü olduğu için. Şimdi karşınıza bakın şöyle bir ekran geliyor. Bu bir anakart olarak tasarlanmış burada. Şöyle istediğiniz gibi müdahale edebiliyorsunuz. Çok güzel bir görüntüsü var. üç boyutlu bir tasarım olarak yapılmış. Burada tek tek kendi parçalarınızı görüyorsunuz aslında. Mesela işlemciden başlayacak olursak benim on iki bin altı yüz K F işlemcim var. Bakın doğrudan onu ve özelliklerini görebiliyoruz. İşte frekansları, turbo frekansı, çekirdek sayısı, her şey burada yazıyor. Burada alt kısımda işlemci sıcaklığı, hard disk sıcaklığı ve ekran kartı sıcaklığı gibi değerleri de görebiliyoruz. Geri döndüğüm zaman mesela RAM'lere bakalım. D D R beş yapıdaki RAM'lerim dört kanal olarak bunlar da görünüyor. Hatta şuradan tek tek her RAM'e bakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Frekansları, işte gecikme süreleri, her şey yazıyor. Onun dışında ekran kartına geçecek olursak Nvidia R T X dört bin altmış ekran kartım var. Bu şekilde özellikleri burada da görünüyor. Bunun dışında depolama birimleri var. Bakın hepsini ayrı ayrı gösteriyor. üç tane depolama birimim var. Tek tek marka modellerini hepsini bize gösteriyor. M ikiler, SATA'lar oldukça şık bir şekilde tasarlanmış. Anakartta da aynı şekilde. Yine, e, chipset olarak özelliklerini yazıyor. Diğer özellikleri dökmemiş ama doğrudan chipset'e ve marka modeline erişebiliyorsunuz. Onun dışında zaten başka burada bakacağımız değer yok.
Şimdi teste geçecek olursak şurada bakın Run Benchmark diye bir seçenek var. Buna tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Burada işlemci, iki D grafik kartı, üç D grafik kartı, işte bellek testi, depolama testleri gibi testler yapıyor. Ben burada videoyu hızlandırmayacağım. Hem kaç dakika sürdüğünü görmeniz açısından hem de karşımıza neler çıktığını görelim. Yani tek tek bu testler yapılırken hangi aşamalardan geçtiğini görmeniz açısından herhangi bir şekilde hızlandırmayacağım. Şu anda işlemci testiyle birlikte başladı. Bu testlerin sonucunda bize belli puanlar verecek ve bu puanları dünya genelindeki skorlarla karşılaştırmamıza olanak sağlayacak. O noktada ister benzer konfigürasyonlarda, yani aynı işlemciyi kullanan insanların ortalama değerlerini ve maksimum değerlerini burada görebileceğiz. Veya normal herhangi bir sistemin sizin sisteminize karşı, bakın şurada yazıyor. Yani aynı model işlemciyi kullanıp sizinle birlikte bu testleri yapanlar arasındaki puan karşılaştırmasını bize sunuyor. O şekilde de bakabiliyorsunuz. Bu testin sonucunda bu puanları da değerlendirmiş olacağız. Şimdi testimiz devam ediyor. İşlemci testi neredeyse bitmek üzere. Çok da uzun sürmedi aslında. Genelde grafik testi biraz daha uzun sürecek. Çünkü iki boyutlu ve üç boyutlu testlerde bakın geçti zaten grafik testine. Hem de DirectX versiyonları olarak yani dokuz, on, on bir şeklinde böyle ayrı ayrı kendi içerisinde testler yapıyor. O noktada biraz daha uzun sürebiliyor. Mesela bu şu an hızlandırılmış bir görüntü değil. Doğrudan kendisi bu şekilde hızlı hızlı geçişler sağlıyor. Ekran kartına puan verip test edebilmek adına. Bunları bu şekilde şimdi tek tek izleyeceğiz. Bakın çok fazla analiz yapıyor arka tarafta. Böyle sıralı sıralı değişik testlerle sisteminizi hem zorlamış oluyor hem de ona puan vermiş oluyor. Yani dediğim gibi bu video hiçbir şekilde hızlandırılmış bir video değil. Oldukça seri geçti çünkü onun altını çiziyorum. Bakın burada F P S değerleri vesaire de çıkıyor. Yaptığı denemelerde. Direct iki D benchmark diye.
Evet, şimdi üç boyutlu testlere geçti. Böyle bir animasyon çıktı karşımıza. Monitörün Full H D olduğu için tahmin ediyorum Full H D olarak teste giriş yaptı. sekiz x olarak da multisample ayarını belirlemiş. Kendisi, ben herhangi bir şey belirlemedim. Yani kendi ayarları bu. Orijinal şekilde. Hiçbir değişiklik yapmadan sadece benchmark'ı başlattım. Şu an iki yüz altmış, iki yüz elli, iki yüz altmış F P S gibi değerlere çıkıyor. iki yüz on ikilere düşüyor arada. Evet, şu an bakın zaten testlerde gördüyseniz DirectX dokuz, on, on bir, on iki şeklinde ayrımlar vardı. Şimdi tek tek onlar arasında geçişler yapacak. Burada biraz daha zorluyor şu anda. doksan yüz F P S civarında bir F P S alıyoruz. Şimdi bu testler devam edecek. üç D kısmı biraz daha uzun sürüyor. Evet, bu da bitti. Hatta sürekli oyuna girmişiz gibi yandan Nvidia Experience yazılımı da devreye giriyor gördüğünüz gibi. Evet, değişik animasyonlarla üç D testlere devam ediyoruz. Evet, bu da bitti. DirectX on iki testine geçti. Zaten bundan sonra grafik testleri tamamlanmış olacak. Sanıyorum bu da son test. Yani her açıdan ekran kartınızı değerlendirip puan veriyor. O açıdan güzel aslında. Bu da varmış. Ben son test zannettim.
Daha bitmemiş. Yani üç boyutlu modeller üzerine daha testlere devam ediyor anladığım kadarıyla. Ve dediğim gibi hiçbir hızlandırma yok şu an bunda. bin yirmi dokuz F P S gibi bir değer de gösteriyor. Bu da oldukça hoşmuş. Parçacık simülasyonu olarak belirtilmiş. Böyle fizik testi gibi bir şey olsa gerek. Oldukça güzel bir testmiş bu da. Evet, grafik testi tamamlandı. Şimdi bellek testi ve sonra da disk testine geçecek. Onlar da bittikten sonra tamamen puan alıp test, testi bitirmiş olacağız. Hatta şu yan kısma belli puanlar gelmeye başlamış bile. Şimdi bellek içinde okuma yazma testleri yapıyor. Şu an yazma testindeyiz. Bu kısımlar biraz daha hızlı geçiyor. Zaten en uzun süren kısım genelde iki D ve üç D grafik testi. Evet, bellek testi de tamamlandı. Şimdi depolama testlerine geçti. Bu da bittiği zaman tamamen test bitmiş olacak. Okuma testi bitti, yazma testine geçti.
Testin yarısı bitmiş durumda. Az kaldı. Komple benchmark'ı tamamlayacağız. yüzde yetmiş beşe geldik. Neredeyse tamamlanmak üzere. Evet, bakın testimiz tamamlandı. Bu testin sonucunda bize burada bazı puanlar veriyor. Belli sıralamalar veriyor. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi bakın burada passmark olarak baktığımızda şimdi dünya genelinde verdiği skorlar var. Dünya genelindeki alınabilen puanlar, yani şurada yirmi beş bin yedi yüz yirmi sekiz gibi bir puan alınmış en yüksek. Dünya ortalaması da beş bin yüz altmış dokuz puanmış. Bana şu an on bin beş yüz yetmiş beş gibi bir puan vermiş. yüzde doksan üçlük bir orana sahip. Fena değil açıkçası. Şimdi bu noktada tek tek parça olarak da bakabiliyorsunuz. Yani işlemcilerin geneline baktığımız zaman dünya genelinde çok yüksek bir değer var zaten burada. yüz seksen iki bin üç yüz yetmiş üç gibi işlemcilerde değerlere çıkılabilmiş. Dünya ortalaması on yedi bin üç yüz on iki gibi bir değermiş. Bana yirmi sekiz bin yüz kırk beş vermiş. Ama tabii burada şuna da bakabiliyorsunuz. Kendi işlemcinizle aynı model olan işlemciler arasındaki karşılaştırma. Burada da mesela bu işlemciyle maksimum otuz dört bin dört yüz yetmiş üç alınabilmiş. Dünya ortalaması yirmi yedi bin yedi yüz kırk altıymış. Ben yirmi sekiz bin yüz kırk beş alabilmişim işlemcimle. yüzde seksen üçlük bir değer vermiş. Bu aradaki farklar da neden oluyor derseniz, hani gerek yazılımsal durumlar gerekse overclock işlemleri, yani kullanıcının bir şekilde voltaj verip frekanslarını arttırması, işlemcinin daha frekansı yüksek bir şekilde kullanmasından kaynaklı olarak bu değerler değişiklik sağlayabiliyor. Çünkü K serisi işlemciler biliyorsunuz overclock yapmaya daha müsait işlemciler. O noktada istenildiği gibi overclock yapılarak bu değerler arttırılabilir. Ki anakart bile buna çok büyük etken sağlayabilir.
Şimdi bununla birlikte iki D kısmına geçtiğimiz zaman da gene aynı durumlar geçerli. Yani dünya genelindeki işte puanlar, kendi parçanızla eşdeğer aynı modelde kullanılanlar arasındaki performans farkları. Yani şuradaki değerler genelde yüzde seksen doksan üzerinde ise iyi durumda sayılabilir. üç D'de de aynı şekilde baktığınız zaman. Yani burada tek tek bütün değerlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. RAM'de de şu şekilde vermiş. Diskte de bu şekilde görünüyor. Yani siz de kendi sisteminizi dünya genelinde performans sıralaması ve benzer parçaları, yani birebir aynı modelle aslında karşılaştırdığınız zaman nasıl performans aldığını bu program sayesinde rahatlıkla analiz edebilirsiniz. Genel olarak bu şekilde siz de kendi bilgisayarınızı bu şekilde test edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.